Arkadaşlar ee, böyle dün bir küçük video çekmişim, yüklemiştim. Ee, sorun oldu, tekrar silmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Onun için de buraları tekrar bir çekim istedim. Kedimiz buralarda hop bidik hop bidik koşuyor. Şimdi elektrik süpürgesi çalıştırdım. Korkusunda bir yere saklanmıştır. Öyle buraları bir temizledik, sildik, pakladık. Böyle ondan sonra da evin e, köşe bucak çektik koltuklarını falan sildik, temizledik. Tekrar e, sildim her yerlerini. Evet, e, nasıl e, bu koltukların e, şeyini nasıl sildim arkadaşlar? Orlon bezle, hazır bez falan e, ben nadir kullanırım. E, sileke silgi bezi yapaka. Ondan sonra şey yaptım. E, biraz sıvı sabun, biraz da Arap sabunu kattım birbirine. Ilık suyuna e, böyle sürte sürte temizledim. Tozları falan güzel alıyor. Bu da kadife olduğu için herhalde elektrik süpürgeye de verdim ondan. E, sildik, temizledik. Bu baksana şey oluyor böyle. Kir gibi değil arkadaşlar. Şey yapmayın, kir zannetmeyin böyle. Kadife olduğunda ters yön oluyor. Renk değişimi olabiliyor böyle. Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Evet, böyle oluyor. Her yerleri, camları giden günler sildiydim. Onun üstüne iki üç gün soğuk oldu. Camlarımız temiz sayılır. Aslında silinse silinir de benim bu camlar zor silindiği için gözüme temiz görünüyor. O yanını görmüyorum arkadaşlar. Vallahi sildim. Ben idare eder. Bir de e, oruca yakın silerim. Bir de bayrama yakın silerim. Oh, mis gibi olur. Her, her daim temizlik mi olurmuş? <laughs> Ay vallahi her daim yapıyoruz arkadaşlar. Gene de başa çıkamıyoruz. Kışın kiri başka, yazın kiri daha başka. Öyle işte yaşadığınca, Allah sağlık verdikçe temizlik yapalım. Temizlik güzel bir şey. Evet, ihtiyaç da duyuluyor bazen, diyorsun ki aman her yeri köpük köpük. Şöyle bir baştan aşağı temizleyelim diyelim. Dün de dolabı temizledim arkadaşlar. Mis gibi yaptım buzdolabını. Uzun e, zamandır yok yağmurdu, yok sıcaktı. Kısa günde de zaman yetmiyor. Ondan sonra böyle e, perdelerimizi de şey edelim. Bir de evin bitiş halini gösteririm arkadaşlar size. E, görüşmek üzere şimdilik.
Evet arkadaşlar, halımızı serdik. Bu halımız bizim otuz yıllık halımız. Ee, temizlemesi zor ama kullanması güzel. Bakın ne kadar daha yeni gibi duruyor. otuz yıllık halım arkadaşlar. Bir maşallah duyuyorum herhalde. Hadi bir maşallah çekin. Teşekkür ederim. Maşallah diyen arkadaşlar da Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, eski eşyanın da kendine göre bir değeri var, kıymeti var. Ee, şey olursa bile, e, yeni halı alsam da bile bu halı e, atmam ya, hatıra kalır. otuz yıllık halı nasıl atacaksın ki? Dursun. Çoluğumuz çocuğumuz biz öldükten sonra annemizin halısı diye belki bir yerlerde kullanma e, değeri verirler.
Bu ne ya? Bu ne böyle oldu?
Altına girmiş.
Ha?
Altına girmiş. Bu niye bu böyle oldu? Tamam dur. Git bu tarafa, kafasını kaldır ver. Yok yok öyle değil. Kaldır. Ha, ver bana. Sen halıyı düzenle. Heh.
Hı.
Heh, tamam.
Evet. Biraz ileri çekek.
Hı. Şey balonlandı halının şeyi ön tarafı. Hı. Koy. Ver gene deminki gibi kaldır. Çek o balonlanmasını.
Tamam yok.
Tamam mı? Al tut, bırakmayayım.
Ha, şunu da şey yap.
Onu şu koltuğu biraz şu tarafa çek ki o girik çıkacak yere zaman yer kalsın.
Ya, masayı da çekeceğiz.
He. Heh. Evet arkadaşlar, koltuklarımız çok güzel. Ee, sebep olan e, hediye eden arkadaşımıza, e, kızımıza, patronumuza çok selamlar olsun burada.
Yap bakalım. Sen şunu tutsana.
Evet. Yavaş.
Ha. Sen dön.
Döneceğim. Çok şeymişsin yavaş. Bırak sen, bırak. Bırak sen. Bırak.
Düzel sen döneceksin.
Hı.
Ha.
Şöyle yapak da buraya giriş çıkış olsun.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Dur şu.
Ee, şimdi koltuklarımın yerlerine koyuyorum.
Şunu nereye koyayım?
Bunu da burada ortada kullanıyoruz da hele şu ortamı bir toparlayalım. Hı.
Oo, ne bu tuzlu.
Onu bir sil Ahmet. Sarı bezleri mutfağa götürdüm de ben.
Kendi yerine mi koyayım onu?
Ha, yerine koy. Havalar ısındığı zaman onu şeyde.
Bu bunda yatılmaz ki ya. Sen sıcak olur.
Ha?
Havalar sıcak olduğu zaman bunda yatılmaz, bu sıcak olur zaten.
Ha.
Ya balkonda bir köşede dursa ne olur?
Ha?
Balkonda bir köşede dursun.
Yok. Or- orada yatmayı seviyor. Dursun orada. Evet arkadaşlar, perdelerimizi de minderlerimizi koyduk. Şöyle bir geniş açıdan alayım. Evet. Minderlerimizi sildim, koydumdu. Öyle ama örtü kullanıyorum arkadaşlar. Bizim kedi çok çelet. Uysal bir kedi değil, çok cazgır. Ee, ya dövüşmeye kalkıyor ya e, halı kilim perde e, bu divanların üstünde holdur holdur kaçıyor, tırnaklıyor. Tırnağını haftada bir kere kesiyoruz ama bir gün de onun bakımı için e, bildiklerimizi anlatalım. Zor yani, kedi bakmak gerçekten zor. Bak benim elimi tırnakladı. Böyle. Öyle şey diyor, cazgırlık da yapıyor aradan. Böyle benim e, bu sehpa örtüsü diye yapmıştım. Büyük çay tepsisinin modelinde. Ondan sonra böyle kullanıyorum. Ben seviyorum. Benim kızlar sevmiyorlar. Ev toplarken alıyorlar, bir yere depiyorlar. Aylar sonra görüyorum. Ben pes ettim yani, kullanmıyorum. Gene bunu neredeyse sehpanın kullanmadım. Sehpanın üstündeydi. Gene çıkardım. Rengi çok güzel. Ben seviyorum böyle şeyleri. Boşta durmazdım. Sevmedikleri için ha, şimdi bir şey yapmıyorum vallahi. Gene şey dersem, zamanım olursa yapmak lazım. Görüş.
Evet, eşim kahve yaptı. Nescafe şekersiz. Arada bir böyle içiyorum. Ben eskide çok içerdim de şimdi pek aramıyorum. Öyle mecbura kalırsam eşlik etmek adına içiyorum bir fincan. Evet arkadaşlar, biraz şimdi mola. Mola verelim. Şurada bardağımız, şurada şişemiz. Şişe e, şeyde dişlerimden dolayı ben pipet içiyorum suyu. E, şey oluyor, sızlatmıyor dişimi. Öyle arkadaşlar. E, dişi ağrıyan, dişini çarka verdiren, benim gibi diş yaptıran su, e, suyunu pipetli içsin, kolay içiliyor ve sızlatmıyor. Evet arkadaşlar, dışarı çok güzel, bak tülden dışarı gözüküyor. Bugün ışıl ışıl hava var. Bugün temizlik yaptım. Oh mis gibi. Ee, öyle. Kışın bizim tabu salona kadar değiyor güneş arkadaşlar, bak. Böyle. <laughs> Sıcacık balkonumuz da oturuyoruz da balkonumuz şu an e, Leon'un eşyaları olduğu için pek rahat edemiyoruz. Önce de çok oturuyorduk kışın güneşlenmek adına. Şimdi öyle bir şansımız yok, paşamızın yeri. Evet arkadaşlar, burada bitirmek istiyorum. Çok da uzun bir video olmasın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bizimle kalın. Güzel yorumlarınızı, e, güzel e, beğenilerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.